Merhaba sevgili İzmir halkı. Bugün sizlere nohut büyüsü hakkında bir video paylaşıyoruz. Büyüler genel olarak hep aynı amaç için kullanılmıştır. İnsanlar sevdikleri kişiye doğal yöntemlerle ulaşamadıklarında büyü yöntemini kullanmaktadırlar. Geçmişten bugüne kadar büyüler hep iyi amaçlar için kullanıldığının yanı sıra bazen kötü amaçlarla da kullanılabilir. Ama konu aşk olduğunda kesinlikle çoğu insan bunu iyi amaçlar için kullanmaktadır. Aşk büyülerinden biri de etkili nohut büyüsüdür. Oldukça etkili ve güçlü bir büyü cinsidir. Bu büyü yapıldıktan sonra istediğiniz kişiyi kendinize aşık edebilirsiniz. Veya sizden uzaklaşan eşinizi, nişanlınızı, sevgilinizi kendinize daha yakın hissettirebilirsiniz. Nohut büyüsü hakkında bilgi edinmek veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Agah Hoca'ya ulaşabilirsiniz.